Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün benden çok istenen bir video çekiyorum. Aşağıda videomun ismini görüyorsunuz. Beni tanıyın videosu. Her neyse başlayalım. Benim adım Beyzanur. altıncı sınıfa geçtim. Şubat ayında on üç yaşıma gireceğim. En sevdiğim YouTuber'lar Meryem Can ve Sebi Bebi. E, koyu makyajdan hoşlanmıyorum. Sadece koyu makyajı gözde seviyorum. Bu yüzden fazla makyaj eşyası kullanmıyorum. Çorum'da yaşıyorum. Mimar Sinan Ortaokulu'na gidiyorum. Gözlük kullanıyorum. İki kardeşiz. İkimiz de kızız. Kendime ait iki odam var. Pop müziklerden hoşlanıyorum. Benimle birlikte birisinin şarkı söylemesinden ve sözümün kesilmesinden asla ama asla hoşlanmıyorum. Sessizliği çok seviyorum. Renkli şeyleri değil de daha beyaz şeyleri seviyorum. Facebook'a ve Twitter'a telefondan girmeyi sevmiyorum. Ee, Facebook ve Twitter hesabım. Ee, beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Fotoğraf ve video çekmeye bayılıyorum. Eğer benimle eşleşen bir özelliğiniz varsa e, aşağıya yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz be- beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Bay bay.